Annelik Zor Dediler kanalımızda bugün hafif ama doyurucu, bol proteinli ve aynı zamanda yapımı oldukça kolay fırında sebzeli tavuk tarifim var. Gerekli olan malzemeler ise karşınızda. Öncelikle tavuklarımızı sosunun malzemeleriyle birlikte güzelce karıştırıyoruz ve üzerini streçleyip buzdolabında en az üç saat bekletiyoruz. Sebzelerimizi iri doğrayıp yağ ve tuzla harmanladıktan sonra tepsiye diziyoruz. Onun üzerine de tavuklarımızı teker teker yerleştiriyoruz. Hiçbir su ilavesi yok. Sadece sebzenin ve tavuğun kendi suyunda pişiyor. iki yüz derecede önceden ısıttığımız fırınımızda nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Ardından her birinin üzerine kaşar peyniri rendesi serpebilirsiniz ve kaşarlar eriyene kadar tekrar fırınlıyoruz. Ardından sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Bıçak bile kullanmadan yumuşacık olan bu tavuğu sadece çatalınızla gayet kolay bir şekilde bölebilirsiniz. Açıklamalar kısmında da zaten detaylı biçimde yazdım. Dilerseniz okuyabilirsiniz. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.